Onlar kuzeyin acımasız soğuğunda doğdu. Çoğu kişi onları sadece yağmacı sanıyor. Ama gerçek çok daha farklı. Onlar sadece savaşçı değildi. Aynı zamanda tüccar, kaşif, usta denizcilerdi. Öyle ki pusula olmadan yıldızlara ve rüzgara bakarak okyanusu aştılar ve Amerika'ya Kristof Kolombo'dan tam 500 yıl önce keşfettiler. Vikingler için onur her şeydi. Bir savaşçı cesurca ölürse Valhalla'ya gideceğine inanırdı. Bu yüzden ölümden korkmaz, geri adım atmazlardı. Ama evlerinde durum çok daha farklıydı. Aileye, söze ve anlaşmaya büyük önem verirlerdi. Kadınlar toplumda söz sahibi, hatta bazıları savaşa bile katılırdı. Bugün Vikingleri sadece efsane olarak hatırlıyoruz. Oysa onlar yaşadıkları çağın sınırlarını zorlayan, dünyayı keşfetmeye cesaret eden insanlardı. Belki de Vikingleri bu kadar etkileyici yapan şey korkusuz olmaları değil, bilinmeyene doğru yelken açmalarıydı.